Sana kim dedi? Sana kim dedi? Sana kim dedi? Ya sana kimse bir şey demedi. Sana kim dedi?
Onur Futbol sahasında oynanan karşılaşmada Safranbolu Spor ile 5000 Evler Spor karşı karşıya geldi. Safranbolu Spor karşılaşmanın son dakikasında bulduğu golle sahadan 3-2 galip ayrılarak şampiyon oldu. Maçın bitiş düdüğüyle iddiaya göre Safranbolu Sporlu taraftarların yaptığı hareket gerginliğe neden oldu.
Sakin ol ya. Dur abi ya. Arkadaşlar sakin olun ya. Ortalık sakin olun.
Daha sonra 5000 Evler Sporlu yönetici ve futbolcular Safranbolu Sporlu oyunculara saldırmaya çalışırken polis ekiplerinin araya girmesiyle olay sona erdi.